Valorant'ta rank atlamak istiyorsan başla ve devam et dediğimiz üç altın kural var. Ve ilginç olan, çoğu kişi bunları bildiğini zannediyor ama uygulamıyor. İlk kural stabil crosshair discipline, yani nişan alma disiplini. Her pozisyonda nişanını hazır tutmak ve mouse'u asla savruk kullanmamak. Bu bir yetenek değil, alışkanlık meselesi. İkinci kural, round planı yap. Yani sadece operatörünü veya silahını düşünme, takımın ekonomisini, harita kontrolünü ve info döngüsünü planla. Üçüncü kural ise mental reset. Kaybettiğin bir round sonrası oyunu kafanda bırakmak. Bu en zorudur. Ama profesyonellerin en iyi olduğu şey bu. Kayıpları anında bırakıp sonraki rounda fokuslanmak. Bugünkü seride bu üç kurala odaklandık çünkü çoğu oyuncu sadece aim çalışıyor ama oyunun yarısı mental, strateji ve pozisyon oyunudur. Seriyi takip et çünkü bir sonraki bölümde crosshair yerleşimi ile ilgili doğrudan performansını etkileyecek detaylara ineceğiz. Unutma, aim senin silahın olabilir ama zihnin senin kalkanındır. Detaylı koçluk ve bilgilendirme için Discord veya Instagram adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Koçluğumuzda birebir eğitim veriyoruz. Hadi D M A T.